Melek! Kakalak mı, böcek mi, yılan mı, fare mi ne?
Bu gül ne? Tatlı, yakışıklı, hoş sohbetli bir Cem'den bahsediyorum.
%99 tarif bana uyuyor.
Kız arkadaşlarım bizi birlikte görürse sorun olmaz mı?
Biz okulda olmasak da okul bize geliyor.
Vay. Muhteşem ikili de burada. Leyla ile Mecnun demeliyim yoksa.
Ya sana bir şey diyeceğim. Ama dalga geçmeyeceksin, söz ver.
Ama sen beni çok yanlış tanımışsın arkadaşım.
Seni buraya cenaze organizasyonumu yapman için çağırdım.
Ben sizi yıkarım, sabunlarım, süngerlerim. Pamuğu abi kendi el cihazımla tıkayacağım, söz.
Evrene yolladığım enerji sayesinde Seçil Hanım'ı buraya getirmeyi başardım. <laughs> Merhaba, kolay gelsin.
Merhaba, sağ ol. Sapık, ırz düşmanı.
Ben sana bir şey itiraf etmek istiyorum.
Ben de.
Her Şey Yolunda Merkez yeni bölümüyle Cuma akşamı Show TV'de.